Getir Yemek'te Aralık ayı boyunca olacak uygulama biliyorsunuz, aynı gün ikinci sipariş bedava uygulaması Kasım sonu itibarıyla Getir bunu sonlandırmış. Şimdiki kampanya her iki siparişe bir sipariş bizden. Yani iki sipariş veriyorsunuz, üçüncüsü bedava. Bunu 3'te 1 olarak kabul ediyoruz. Geçen ayki malum 2'de 1'di, yarı yarıyaydı. Şartlarını okuyalım. Evet, her iki siparişe bir sipariş kazanırsınız. Müdavim siparişlerinizde restoran indirimlerini kullanabilirsiniz. Evet, bu kampanyada kapsamında indirim tutarı vereceğiniz iki siparişte ödeyeceğiniz toplam tutarın ortalaması kadar olacaktır. Yani birincide 30 lira verdiniz, ikincide 25 liralık sipariş verdiniz, 27,5 lira kazanıyorsunuz. Ya da 35-35 verdiniz, en fazla 35 kazanacağınız için 35 lira indirimi kazanacağınız ve kazanılan indirimi de tek seferde kullanabileceksiniz. Tüm siparişlerin tek restorandan olma zorunluluğu yoktur. Örneğin birinci siparişi farklı yerden, ikinciyi farklı yerden. Bedavayı da artık bilemiyorum bedavayı nerede, müdavim siparişlerinizde. Evet, Getir'in göstereceği yerlerde herhalde bedavayı kullanacağız. İndirimli sepet kazanım için verilen ilk siparişin teslim edilmiş olması şarttır. İkisi de teslim edildikten sonra oluyor. Acaba kampanya seçme, hediye siparişinin indirimi miktarı sipariş ver ekranda sepetinizden otomatik olarak düşecektir. Evet. Kampanya boyunca kazanılacak indirimli sipariş adedine sınırda yok diyor örneğin. Aralık ayı boyunca bu kampanyadan yararlanmak için herhangi bir sınır yok. Şöyle şimdi herhangi bir şekilde acaba kampanya seçmek gerekiyor mu? İlk iki siparişte. Yani restoran getirsin, Getir getirsin fark etmiyor diyor. Tüm restoranlardan aynı yerden olması şart değil diyor. Evet, kazanılan bedavada 31 Aralık 23.59'a kadar kullanılabilir diyor. Herhangi bir şekilde kampanya seçme belirtmemiş. İki sipariş verdikten sonra üçüncüsü anladığım kadarıyla otomatik olarak düşecek diyor. Evet. Aralık ayında böyle 3'te 1. Yani 70 liralık siparişe 35 lira kazanılabilecek. Aralık ayında, Kasım ayının son günlerinde daha iyiydi. Ancak o da sona erdi. Artık Getir'in Aralık kampanyası böyle Getir yemek. Bakalım Ocak ayında bizi neler bekliyor? Getir'de sürprizler, faydalar bitmiyor. Her iki siparişe bir sipariş hediye kampanyası, hayırlı olsun diyelim.